Demiryol-İş Sendikası ile SAMULAŞ arasında uzun zamandır sürdürülen ve son olarak bugün gerçekleştirilen görüşmenin ardından yine anlaşma çıkmayınca alınan grev kararı devreye girdi. Demiryol-İş Sendikası, SAMULAŞ Hizmet Binası'na grev yazısını asarak süreci başlattı. Hizmet binasına asılan yazıda, sendikamız ile Samsun Proje Ulaşım İmar İnşaat Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş arasında sürdürülen dördüncü dönem işletme toplu iş sözleşmesi görüşmeleri uyuşmazlıkla sonuçlanmıştır.
SAMULAŞ ve e, Büyükşehir Belediyesi yönetimiyle SAMULAŞ çalışanlarıyla alakalı toplu sözleşmeyle görüşmelerini yaptık. Bugün itibariyle herhangi bir e, anlaşmayla sonuçlanan bir anlaşma olmadığı için bugün grev kararı aldık. Grev kararımızı e, astık. E, şimdi süreç devam ediyor. İlerleyen zamanda e, eğer belediye belediyeden ve SAMULAŞ yönetiminden bize herhangi bir anlaşmayla alakalı dönüş olursa anlaşmaya açığız. Ee, Samsun halkı ve SAMULAŞ çalışanı için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Anlaşma olmaz ise e, toplu taşımada e, grev kararını uygulamaya alabiliriz. Bununla alakalı e, uygulama kararı almamız icap ediyor. E, bunu alabiliriz. Yani o anlaşmaya bağlı bir şey. Bizim yaklaşık e, onun üzerinde e, maaş statümüz var. Hepsi farklı farklı. Ama biz e, şu anki gelinen nokta itibariyle e, Samulaş'ın yönetimini ve belediye e, yönetiminin bize teklif ettiğiyle bizim tekliflerimizin arasında çok az bir rakam kalmıştır. Samsun halkına ve SAMULAŞ çalışanlara hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.